Yazma ihtiyacı ve sözlük siteleri arkadaşlar kaç yıldır? 12 yıldır falan rahat sözlük sitelerinde yazarım. 31 yaşındayım. Yok ya 12 değil, 15-16 sene olmuştur. İlk hesabım Ekşi Sözlük'teydi. O zamanlar çocuk sayılacak yaştaydım. 15-16 yaşındaydım. Ve o zaman şöyle bir şey vardı, politikası vardı. Bir hafta entry girmeyenin hesabını siliyorlardı Ekşi Sözlük. O zaman benim hesabım öyle silinmişti arkadaşlar. Özür dilerim, gece geç yatınca böyle oluyor. Sözlük siteleri arkadaşlar, şunu unutmayın. Herkesin görüp yazdığı, okuduğu bir yerdir. Yazdıklarınıza çok dikkat etmelisiniz. Son zamanlarda zaten iyice siyaset yerini almış durumda. Herkes siyasi yorum yapma peşinde. Herkes her şeye küfür ediyor. Herkes sol, sağ, her ideolojiye, dini değerlere küfür ediliyor. Bana arkadaşlar, ben öyle şeyler yapmadım. İdeolojiye ya da dini değerlere küfür etmedim ama edenlere küfür ettim ya da başka şey tartışmalardan dolayı küfürleşmeler oldu. Ve inanın bana sözlük siteleri bana beladan başka bir şey getirmedi. Bela arkadaşlar, mahkeme, dava, uğraştır uğraştır. En son geçen baktım biri saçmalamış. Ulan dedim şimdi yorum yapacağım ama mahkemeyle filan, ya yaş 31 oldu, iyice işlere yoğunlaşmalıyım. 40'a az bir şey kaldı. Mahkemeyle falan uğraşmak istemiyorum. İnsanı geriyor arkadaşlar. Yani mahkeme kağıdının gelmesi, mahkemeye çıkman, hakim karşısına çıkmak filan. Yani sözlük sitesi gerçekten çok sinir uçlarınızla oynayabilecek platformdur. Her türlü gerizekalı var. Her türlü ruh hastası var. Toplumda pisliğini içeri, yani dışarı çıkaramamış pis düşüncelerini, pis yaklaşımlarını ortaya çıkarmaya korkan, çünkü ortaya çıkarsa toplum içinde şiddete maruz kalacağını bildiği için sözlükte özgürce yazıyor ve sen ona tepki gösterdiğinde mahkemelik oluyorsun vesaire. Bela, yani bana beladan başka bir şey getirmedi. Tavsiye etmem sözlük sitesinde yazmayı. İlla yazma ihtiyacınız varsa Blogger'dan bir tane blog açın, yazın arkadaşlar. Özgürce yazın. Ama tavsiye etmem. Sözlük sitesi bana beladan başka bir şey getirmedi. Görüşürüz, hoşça kalın.